Evvela eğer Risale-i Nur ile alakadar, Üstadımızın hayatıyla alakadar herhangi bir şey olursa, biz biraz eski kıdemli olduğumuz için 58-59 senedir bu işin içindeyim, Risale-i Nur'un içindeyim. Onları araştırmak vesaireyle ömrüm geçti. Yoksa hepinizden daha çok alimim, haşa, öyle bir davam yok. Böyle bir sual olursa ona göre bir konuşalım. Sonra söyleriz dediğiniz.
Üstad Hazretleri ilk ziyarete gittim mevzudan başladınız.
Hı?
Üstadımızı hani böyle ilk ziyaretimizden, şimdi siz onu anlatıyorsunuz ya Badıllı abi. Biz de hayalen beraber sizden gidiyoruz yani. Bunu böyle
Şimdi ben bir sual sordum cemaate, dur. <laughs>
Evet, suali olan var mı? Yani sormak istediği bir şey olan abilerden, kardeşlerden.
Hocam bu abi Abdulaziz Bayındır. Siz cevap vermiştiniz kendisine sitesinde değil mi hocam?
Evet.
Şimdi galiba yeniden bir şeyler yayınlamış o da. Görebildiniz mi acaba?
Kim yayınlamış?
Abdulaziz Bayındır.
Abdulaziz Bayındır. Onu görmedim doğrusu, birkaç gündür seyahatteyim. Abdulaziz öteden beri böyle Vahabi meşreplidir, bir insandır. Hep böyle Risale'nin aleyhinde, Üstad'ın aleyhinde şeyler yapmış. Ben bir ara bir kitap yazdım. Yani bütün esas aklen, ilmen çürütüldü onun dedikleri. Gene durmaz. Yani bu son olarak şeyin, Ahmet Akgündüz'ün şey ettiği Seyitliği hakkındaki meseleye mi dokunuyor?
Daha genel.
Canım?
Daha genel yayınlamış yeni sitesinde. Daha önce cevap vermişsiniz siz. Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi bir daha. Ben yine kendisine yazmıştım. Şimdi yine bir çalışmadaymış.
Evet.
Galiba yine yayınlamış. Geçen televizyonda söyledi çünkü.
Yayınlamış ama işte boşuna yayınlıyor. Çünkü hiçbir hakikate, hiçbir gerçeğe dayanan bir şey yok, bir şeysi yok. Yani onun nazarında hadis diye bir şey yoktur. Ondan sonra dinin ikinci kaynağı olan hadis, onların nazarında hadis yok. Ondan sonra müçtehitmiş, şuymuş, buymuş, onların nazarında sıfırdır.
Bütün mucizeleri de inkar ediyor abi. Efendimizin.
Şimdi bu gibi insanlar, bunlar bir nevi kısmen dinde ilhada girmişler. Mülhitlerle bizim işimiz yok. Yani 1400-1500 senedir İslam aleminde Hazreti Peygamberimizden bir asır sonra başlayan müçtehitler, büyük evliyalar, ondan sonra yazdıkları doğrudur. Hepsi haktır, hepsi doğrudur. Ve bütün bunların icmaı var, yani birleşmeleri var. Ama bu arada öteden beri işte bu Vahabi fikirli, hadisleri inkar eden, hatta Hadislerin sadece bir ara 16 tane hadis kabul ediyor. Diğerlerinin hiçbirisi kabul etmiyor. Bütün ehl-i sünnetin mezhebinde evliyalar ve tarikatlar haktır diyor. Onlar bunu kökten inkar ediyor. Öyle bir şey yoktur diyor dinde diyor. Kur'an'da işaret var, hadiste işaret var, çok şey var ama bunlar maalesef işte bir fitnedir. Milleti meşgul ediyor. Şeytanın vazifesini görüyorlar ve öyle diyor. Yani bir görsem eğer gene bir şeyler varsa cevap yazarım. Ama ilk cevabına ben bir şunu yazdım, yine kitabın ismi. Hakikat Semasından inen Ateşli Şahaplar diye. Bütün yani o iddiaları neyse hepsi de çürütülmüştür. Bir de güneş üflemekle sönmez. Bilhassa Abdülaziz Bayındır'a karşı. Yani onu tanıyanlar biliyor. Servet Armağan bizim arkadaşımız, Urfalı profesör. O da diyor yani çok kendisi bile bir sanki arkasında bir kuvvet var yani bir ifsat kuvveti. Yani durup dururken bu şeylerle uğraşıyor. Üstadla uğraşıyor. Risale-i Nur'la uğraşıyor. Risale-i Nur'un akidesi onlara göre yanlışmış. Halbuki bütün imani hakikatleri aklen, mantıken, ilmen ispat etmiş Bediüzzaman Hazretleri. Yani onun gibi şimdiye kadar bir alim gelmemiş diyebiliriz. Çünkü bu noktada gelmemiş. Yani ispat ve ikna hususunda yani rivayet gelen, rivayetle gelen her şey var. Dinimizde mevcuttur. Hadisler, ayetler ama bir de bunların ispatını, iknaını yapmak. O yok. Eski eserlerde bu yok. Bu zamanın icabına göre zaten Üstad da diyor. İmam Gazali'nin zamanında o asra göre kendisi bu felsefeyi ilzam etmiş. Ondan sonra bitirmiş. Şimdi ise diyor o zamandaki şüphe bir ise şimdi 1000 tane şüphe geliyor sağdan soldan. Velhasıl kelam yani Abdülaziz Bayındır'mış, şuymuş, buymuş, bunların bize vız gelir bizim için. Risale-i Nur meydandayken. Aslında onlarla hiç uğraşmamak lazım, uğraşmamak lazım. Fakat işte bazı saf kalpler bulanıyor. Bulandırabiliyorlar bazı saf kalpler. O noktadan yoksa şey diyoruz bazen. Evet, bu mesele bu kadar. Buyurun.
Abi, Üstadımızın kabrinin belli olmaması, böyle bir yeri belli olmamasının bir hikmeti var mı? Varsa nelerdir?
Elbet bir hikmet var ki sağlığında kendisi vasiyetnameler yazdı. Benim diyor eski zaman gibi kabirlere karşı ziyaret mukabili, şimdi o mevtanın, o ölünün dünyadaki şan ve şerefine göre vesaire işte mübalağalarla onu şeyler, o niyetle gelir o şeyler diyor, ziyaret eder.
Kabirlerin ziyareti sünnet-i seniyeden bellidir. Nasıl yapılır? Yani gidip orada kurban kesmek vesaire, ondan sonra fazla aşırı hareket etmek, bazı kimselerin gelip oranın toprağını kazıp götürmek, bilmem ne yapmak, bunlar dinde yoktu dinimizde. Onun için Üstad Hazretleri bu gibi muameleleri istemiyor. Yani his etmiş ve gözüyle de görmüş bazı ziyaretlere karşı bilhassa avam halk, Üstad'ın dediği gibi Vehhabi Risalesinde, yani böyle gidip bir ziyaretgahta onun menba telakki ediyor. Yani yardımı, himmeti o ziyaretin kendisinden istiyor. Halbuki ise o ziyaret o Allah'ın dostudur. Onun <coughs> dostluğu hürmetine ya Rabbi bizim bu duamızı kabul et denilebilir. Ama şimdi avam halk bunu yapmıyor. Bu da İslamiyet'e göre çok zararlı bir şeydir. İşte Üstadımız bunu istememiş. Daha hayattayken kendi kabrinin gizli kalmasını istemiş. Herhalde bir müddet daha gizli kalacak. Evet.
Abi bu Risale-i Nurlar anlaşılmıyor. Risale-i Nurlar anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı için de sadeleştirilmesi lazım diye. Ve bazı böyle kişiler de bunu sadeleştiriyor abi. Bu konu nasıl göreceğiz?
Bir de Kastamonu'dan bir Osmanlıca yazıdan şey gösteriyorlar abi. Delil gösteriyorlar.
Ona cevap yazdık ya şimdi.
Okuduk abi biz de.
Yani o Kastamonu'daki mektubu sadece bir kere mahsus, bu da birkaç genç için, yani lisedeki gençler için bir nur girdi diyor bir lise diyor. Onlar hatırı için diyor, bazı kelimat-ı Arabiye'de tasarruf edildi. Tasarrufu kim yaptı? Kendisi yaptı. Ve o nuska Isparta'ya gidiyor. Ve ona göre Isparta'dakiler de kısmen ona uyuyorlar. Yok bunun dışında siz herkes kalkın bunu tasarruf yapın, bu kelimeleri değiştirin. Öyle bir şey yok. İkincisi Üstad Hazretleri bu mektubu bir daha neşr etmedi. Yeni yazıya çevirirken, Latince harfine basılırken o mektup girmedi. Çünkü suistimal olur. Ondan sonra hatta yazıyor, Ahmet Feyzi abi diyor ki, benim bu Türkçem diyor zaman Türkçesine uymuyor. Ama diyor bunda da bir hikmet var diyor. Birisi diyor bir kalkar bir kelime değiştirir, öbürü gelir, o da onu beğenmez başka şekilde değiştirir. Ve bu gittikçe gider. Berbat olur gider. Onun için Risale-i Nur anlaşılmıyor diyenler çok yanlış, çok hata. Çünkü 1926'dan beri Risaleler yazılmış. Ve bugüne kadar ben öyle diyorum, en az 30 milyon insan bunu okumuş ve anlamıştır. Bunlar şimdiye kadar kimse anlamadı mı Risale-i Nur'u?
Herhalde bu yanlış olur. Desek ki kimse anlamamış şimdiye kadar öyle kalmış. Risale-i Nur anlaşılır bir kitaptır. Ama din lisanını kullanmış Üstad Hazretleri. Kelam lisanı kullanmış, mantık lisanı kullanmış. Ondan sonra akide lisanını kullanmış. Onun için bu lisandan başka bu manaları, bu hikmetleri, bu nükteleri muhafaza edecek başka bir kelime yoktur. Üstadın koyduğu kelimelerden başka. Yapanlar oldu. Malumunuz belki duydunuz. 1948-7'de İstanbul'da Şemseddin Yeşil vaiz. O yaptı. Üstad bunu görünce hemen talebelerini devreye soktu ve durdurdu. Arkasında 1951'de meşhur kalemşor edip Necip Fazıl Kısakürek bazı risaleleri sadeleştirdi. Büyük Doğusu'nda neşretti. Üstad Hazretleri yine Zübeyir abi, Ceylan abi devreye soktu. Mektuplar yazıldı pek çok. Ve ondan sonra durdurdular. Yani sen bunu yapamazsın dediler. Risale-i Nur ilahi, ilhami bir eserdir. Seninki beşeri ve akli bir şeydir diye neşrederseniz, aynen neşrederseniz biz senin arkanızdayız. Ve biz sana yardımcı oluruz dediler. Ondan sonra o da durduruldu. Bunlar hep bilinen şeylerdir. Onun için bence bunu diyenler samimi değillerdir. Kusura bakmasın. Evet, birisi siz dedi.
Evet. Hazreti Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi ile ilk tanışmanız ve konuşmanız nasıl oldu Abdülkadir Badıllı abi?
Daha sualler bitmedi, dur. <laughs>
En son.
En son hatıralarla. Allah razı olsun.
Buyurun.
Abi içtimai hayatta özellikle ahir zaman ümmeti olarak hani yaşamış olduğumuz muarızalara karşı Risale-i Nur talebesinin vasıfları neler olmalı? Risale-i Nur talebesi içtimai hayatta ne gibi emsal teşkil edecek davranışlar, hal ve hareketler içerisinde olmalı? Bir de abi Risale-i Nur'un işfasında ve tefsirinde yer alan abilerimizdeki görmüş olduğunuz şecaat düsturları nelerdir?
Şecaat düsturları tabii yani işte mesela Eskişehir hapsinde, Afyon hapsinde, Denizli hapsinde ki bilhassa Denizli ve Eskişehir hapsinde yani idam niyetiyle bunlar toplanmış ki hiç olmazsa bir kısmını idam diye. Nur talebeleri kendi Risale-i Nur talebeliklerini, kendi onu okuduklarını, ona hizmette bulunduklarını inkar etmediler, bilakis müdafaa ettiler. Onun için cesaret düsturu bu olmalı. Yani hiçbir zaman zaten şimdi elhamdülillah o şeyler, perdeler yırtıldı, kalktı. Artık öyle bir şey yok ama bununla beraber onlara biz rahmetle, minnetle onlara duacıyız. Tabii cesaret hoş bir şeydir, çok güzel bir şeydir, bir haslıktır. Bilhassa imandan gelen bir cesaret olursa daha çok iyidir. Onun için o noktadan Ama içtimai hayattaki bizim şeylerimiz, vaziyetimiz elbette ki bir Müslümanız, nur talebesiyiz. Kimseyi aldatmayacağız, kimseye karşı yalan söylemeyeceğiz. Ondan sonra herkese mürüvvet dediği şeyi demin okudu. Mürüvvet odur ki mesela sen aranız küsüldü, aranız bozuldu, aranız birbirinize karşı şey ettiniz, birbirinize kızdınız, darıldınız. Mürüvvet nedir? Ona bir hediye gönderirsin. Yani birbirinize konuşmadığınız halde bir hediye gönderirsiniz, bir şey yaparsınız. İzâ merru billâhi merru kirama. Yani o sana kötülük yapsa da sen ona iyilik yap. Bu gibi şeyler onu sana yaklaştırır diyor. Onu sana şey ettirir, sana müsahhar eder hatta. Hayat-ı içtimaideki durumumuz bilhassa ticaret ehli ise bunu mutlaka çok dürüst olması lazım. Nur talebesi namına. Bir öğretmen ise diyelim okulunda, derslerde çok ciddi olacak. Ta ki demesinler ki bak falan nurcu, bak o şey etmiyor, vazifesini yapmıyor demesinler. İçtimai hayatta ise esnaf ise dediğim gibi mutlaka çok dürüst olması lazım. Kimseyi aldatmamak, kimseye karşı efendim yalan söylememek, vaadinde bulunmak, bu gibi şeyler çok mühim hasletlerdir. Nur talebelerin muhafazası bence böyle olur. Kısacası budur yani. Evet, elhamdülillah.